Namaz tesbihindeki 33 sayısının derin sırları ve ruhani anlamı. Namaz, İslam'ın 5 temel şartından biri olarak Müslümanların günlük hayatlarının merkezinde yer alır. Namazın sonrasında yapılan tesbihat ise Allah'a olan yakınlığı artırmak ve kişinin manevi dünyasını derinleştirmek için önemli bir ibadettir. Bu tesbihler, Peygamberimizin sünneti doğrultusunda namaz sonrasında tekrar edilerek kalbin ve ruhun arınmasına katkı sağlar. Tesbihatın anlamı ve önemi. Namaz sonrası tesbihatta Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber ifadeleri 33'er defa tekrar edilir. Bu zikirler Allah'ı yüceltme, ona şükretme ve onu ululama anlamı taşır. Her biri kişinin Allah'a olan bağlılığını ve teslimiyetini ifade eden önemli kelimelerdir. Subhanallah, Allah'ın her türlü eksiklikten uzak olduğunu ve kusursuzluğunu ifade eder. Elhamdülillah, Allah'a duyulan şükrü ve nimetin kaynağının O olduğunu belirtir. Allahu Ekber, Allah'ın büyüklüğünü ve yüceliğini vurgular. Bu kelimeler hem namazın içinde hem de sonrasında büyük bir yer tutar. Namazın anlamını ve ruhunu pekiştirmek için tekrar edilmesi, kişinin manevi yolculuğunda derinleşmesine yardımcı olur. 33 sayısının sırrı. Namaz tesbihindeki 33 sayısı, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine dayanmaktadır. Bir gün fakir muhacirlerden biri, Peygamberimize gelerek zenginlerin daha fazla sevap kazanabileceğinden dolayı üzüntüsünü dile getirir. Peygamberimiz ise ona şu müjdeyi verir: her namazın ardından 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah ve 33 kere Allahu Ekber deyin. Bu şekilde yapılan zikirlerin kişiyi günahlardan arındıracağı ve Allah katında büyük bir sevap kaynağı olacağı söylenmiştir. Bu tavsiye, sahabelerin de kalplerine su serpmiş ve onlara manevi bir güç vermiştir. Zikirlerin tekrarının önemi. Zikirlerin 33 kere tekrar edilmesinin birçok hikmeti vardır. Maddi dünyada olduğu gibi manevi dünyada da anahtarların kendine uygun kilitleri vardır. Bu zikirler ruhun derinliklerine inerek kişinin kalbini arındırır ve manevi kilitleri açar. Bediüzzaman Said Nursi, zikirlerin tekrar edilmesinin kalp ve ruh üzerinde daha derin bir etki bıraktığını belirtmiştir. Her bir zikir, kişinin manevi arınmasına katkıda bulunur ve kalbini nurlandırır.
Namazın içindeki üç büyük kelime. Namazın özü Allah'ı tesbih etmek, onu yüceltmek ve ona şükretmektir. Bu yüzden Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber kelimeleri namazın çekirdekleri olarak kabul edilir. Namazın her bir hareketinde bu üç kelimenin yansıması vardır. Namazdan sonra bu kelimelerin tekrar edilmesi namazın anlamını pekiştirir ve kişinin ibadetine daha fazla derinlik katar. İmam Gazali ve birçok İslam alimi bu zikirlerin sadece dilde değil, aynı zamanda kalpte ve ruhun derinliklerinde yankılanması gerektiğini vurgulamışlardır. Bu nedenle tesbihat sadece bir tekrar değil, bir arınma yolculuğu ve Allah'a yaklaşma vesilesidir. Tesbihatın düzenli olarak yapılmasının ruhani olduğu kadar zihinsel faydaları da vardır. Kişi bu zikirleri tekrar ederken dikkati Allah'ın yüceliğine odaklanır ve günlük hayatın stresinden arınır. Zikirlerin tekrarı kişinin Allah'a olan bağlılığını artırır ve iç huzuru sağlar. Bu huzur kalbi Allah'ın sevgisiyle doldurur ve ruhu arındırır. Namaz sonrası tesbihat sadece bir ibadet ritüeli değil, aynı zamanda bir arınma ve huzur arayışıdır. Her bir tesbih tanesi Allah'a bir adım daha yaklaşmanın ve onun rahmetine erişmenin sembolüdür. Bu zikirler kişinin Allah'a olan teslimiyetini, ona olan sevgisini ve şükrünü derinleştirir. Namazın ardından 33'er defa Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber demek, İslam'ın derin manevi boyutuna bir yolculuk yapmanın anahtarıdır. Her zikir bir arınma ve aydınlanma yolculuğunun parçasıdır. Bu yüzden bu mübarek kelimeleri tekrar etmek sadece dilde değil, kalpte ve ruhta yankılanmalıdır. Allah'ın yüceliğine olan bu bağlılık, kişiyi hem bu dünyada hem de ahirette huzura kavuşturur. Değerli kardeşlerim, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanet olunuz.